Olay yerine vardığımızda e, evde pencereden e, yanıyordu bir pencereden dolayı. E, içeri girmeye çalıştık ilk önce kapıya yanaşıp. Amirimiz Ali Türk e, kapıyı kırdı, kırıp müdahale etmeye çalıştık. İçeride biz için çavuşum içeride ya, e, canlı olup olmadığını sor, sordu.
Aydın Bey'de.
Aydın Bey'le beraber, müdür yardımcımızla beraber. E, içeride canlı olduğunu duyunca tabii biz o hemen tüp, tüplerimizi giyip içeri girmeye çalıştık ve içeri girdik. E, uzun sürmedi çocuk da e, annesini bulmamız.
Nerede buldunuz? Evin tam neresinde?
Evin o evin tam girişin içeri girdik.
Odanın girişinde.
Sol tarafta bulduk. Mut, mutfakta bulduk. E, ikisi de baygındı.
İlk baygın mıydı çocuk?
Annede biraz yanıklar vardı. Çocukta yanık yoktu. Çocuk yan, sadece baygındı gördüğüm kadarıyla.
Anne neredeydi? Yani çocuk neredeydi? Anne.
Yan yanalardı. Anne e, biraz bükülmüş bir şekilde duruyordu. Çocuk uzanmıştı yere. E, onbaşım Ali Ali Engin onbaşım buldu zaten çocuk da annesini.
Engin.
Evet.
Beni çağırdı hemen yana. İkimiz beraber içerideydik. Müdahale ediyorduk. Zaten yangın sönmüştü o ara. E, çavuşumla beraber, onbaşımla beraber annesini çıkardık ilk önce. Dışarıdaki arkadaşlarımıza verdik.
Çocuğa ne yaptınız?
Çocuğu aldık. Çavuşum onbaşımla çocuğu aldı bana verdi. Ben de o çocuğu alıp dışarı çıkardım. E, ambulans aradık. O ara ambulansa zamanımız olmadığından dolayı
Nefes almadığını herhalde hissettiniz ilk anda.
elimize aldığımızda çocuk nefes almıyor gibiydi. Baygındı.
Evet.
E, o ara nasıl müdahale etmemiz gerek, gerekiyorsa suni teneffüs yapmaya çalıştım kendi bildiğim kadarıyla. O ara e, kendi tüpümüzden havayı da verdim. Oksijen verdim biraz. Sanırım o biraz işe yaradı. Çocuk biraz kendine gelir gibi oldu. Polis aracıyla hastaneye gönderdik. E, kahramanlıktan öte biz orada bir canı kurtarmak için girdik. Hani şu an inşallah hayata döner, yaşar, durumu iyidir öyle tahmin ediyoruz. Aldığımız haberlerde öyle, inşallah öyledir. Ya biz daha çok hayatla ilgilendiğimiz için orada hani kahramanlık bir yana bizim için can önemli. Amirlerimden de aldığım eğitimle beraber içeri girdik, çıkardık. İnşallah yaşıyordur diyelim. Başka diyeceğim bir şey yok.